Adam bu tarafa geç.
Mavi ile yeşilin buluştuğu kent Mersin Erdemli'de binlerce işçi sabahın ilk ışıklarıyla birlikte limon bahçelerinin yolunu tutuyor. Günün ilk ışıklarıyla birlikte limon bahçelerinin arasındaki sessizliği ise makas sesleri bozuyor. Kesilen limonlar küfelerle taşınıyor, kasalara yerleştiriliyor. Günün ilk ışıklarındaysa kahvaltı limon kasaları üzerinde yapılıyor.
Bugüne kadar yetiştirdik, ürettik. Hasılata başladık Allah izin verirse. Bugün kesime başladık. Belediye başkanımız da bugün bize bir ikramda bulundu. Çorba, kahvaltı türü. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Limon işçilerinin günün ilk ışıklarında yaptığı kahvaltıdaysa yanlarında Erdemli Belediyesi görevlileri yer alıyor. Belediye mutfağında pişirilen çorbalar mobil ikram aracıyla aynı anda beş farklı noktada işçilere ikram ediliyor. Günün ilk ışıklarıyla yardımlaşmanın en güzel örneği sergilenirken, ikram edilen sıcak çorbayla gönüllere dokunuluyor, yürekler ısınıyor. Üreten, üretilene artı değer katmanın gayreti içerisinde olduklarını ifade eden Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu ise, hasatla uğraşan, çoluğunun çocuğunun rızkını temin etmeye çalışan işçilerin hayatlarını kolaylaştırmak adına çorba ikramında bulunduklarını söyledi.
Şu anda hasat mevsimi. Hasat mevsiminde Erdem'de insanlarımız, işçi kardeşlerimiz hem aile bütçesine katkıda bulunmak adına hem de ülke ekonomisine ciddi katkı sunmak adına sabah ayazında başlayıp gün bitene kadar limon hasadıyla uğraşıyorlar. Bu hasatla uğraşan, çoluğunun çocuğunun rızkını temin etmeye çalışan kardeşlerimizin e, ciddi bir şekilde gayret gösteren çalışan işçilerimizin hayatını kolaylaştırmak adına e, işçi kardeşlerimize, çalışan kardeşlerimize çorba ikramında bulunuyoruz.
Erkekler kadar kadınlar da üretim yolunda emek harcıyor.
Limon kesiyoruz, yatak limon kesiyoruz. Depoya konuluyor. Hani beş altı aylık bir süre için. Ondan sonra te, e, satışa sunuluyor efendim. E, sabah çorbamızı içtik. E, zinde bir şekilde işimize tekrar başladık. E, belediye başkanımızın bize gönderdiği kahvaltıdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hizmetlerinden dolayı ellerine sağlık, yüreğine sağlık.
Limon kesiminden kasalanmasına kadar üretim sürecine kadın eli değiyor. Öte yandan ekipler çorba ikramında bulunmaya devam ediyor.
Hadi bakalım, hadi kızlar, hadi.